Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aşkıyla tutuşan ve Allah'ımı Allah için ben sizlere söylüyorum. Sakın ey Konyalı Meramlı, ey Ayasofya'da bir Mehdi çıkacak diyenler, ey Mekke'de Medine'de çıkanlar diyenler, sakın sahte Mehdi çıkarmayın. İspanya'yı unutmayın ha. İspanya'yı unutmayın. Şimdi İsrail bin pişman olmuş. Bu getirdiğim mucize sahtedir. Bak başınıza iş açmayın. Mazlum olan insanların katliamına sebep olmayın ha. Çünkü öyle bir afat gelecek size. Sizin yapacağınız hatalar yüzünde bir sahte Mehdi çıkarmanızla size afat gelir. Size Allah'tan bela gelecek. Ben buna eminim. Allah'ın dinine nasıl oynanmakmış, cezası nedir göreceksiniz. Değerli kardeşlerim, bugün bir adam askere gidiyor. Evet, daha acemidir. Bir şey bilmiyor. Hemen onun bir künye veriyorlar. Kardeşim künye künye. Adı, soyadı, memleketi, şeyi hepsi üzerindedir. Ve adam boynuna asıyor ve asker oluyor. Allahu Teala kendi emriyle Muhammed Mehdi'nin üzerine de o asker meselesi gibi onun vücuduna işaretler vermiş. Fizikinde 18, 19, 20 fiziki işaret vermiş. Ve elinde Muhammed yazılıdır. Ve kelimeyle bunlar biliyor. Ve 7 tane de hal, zahiri halinde var. Fakirdir. Ahlakan fakirdir. Çok huzurludur. Ve kelimeyle bunlar biliyor. Eli kolu uzundur, duası kabul olur. Yani zuhur olduktan sonra. Şimdi yok, şimdi kapalıdır. Gün var, saat var, miad var. Kaç yaşında görünüyor o da var. Elinde yazılıdır. Bir vesika gibi. Batın vesikası. Allah'ın ona nakış ettiği zahir işaretlerdir. Anadan doğmasında bu işaretler üzerindedir. Bir de ayrıca huruf-i mukattaları okuyor.
29 hurufi mukatadan birleştirmiş. Allah ona öğretmiş ve o mukataları okuyor. Bir cümle okuyor, 54 tane sessiz harf olur Arapça. Ve bir cümle çıkıyor, o cümlenin içinde Yüce Allah'ın 18 tane azimeti, batında olan 18 tane azimeti çıkıyor. Ve ismi azemi, batındaki ismi azemi çıkıyor. Ve 19. Ve ona Cebrail gelecek, Mikail gelecek, işareti var elinde. Dört tane peygamber gelecek ona. Davut Aleyhisselam gelecek, ruhaniyeti gelecek. İlk önce Musa gelecek, Davut gelecek, İsa gelecek, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gelecek. Cebrail gelecek, Mikail gelecek. Cebrail'in emrinde 6 tane melek, doğaüstü gücü olan melek gelecek. Mikail'in emrinde 6 tane doğaüstü gücü olan melek gelecek. Bir de 24 nebinin ruhaniyetleri gelecek. Ve onun bir sıfatı da dünya ekseni ona denmiştir. Yani Muhammed Mehdi'nin bir diğer sıfatı da dünya eksenidir. Ona dünya ekseni dendi. 2021 2. ayın 21'i saat 9'da ona 4 defa rüyada dünya ekseni, dünya ekseni, dünya ekseni, dünya ekseni, saat 9'da kare beyaz olacak. Evet, işte bu. Artık İsrail gibi sahte muşiye çıkarmak kolaydır. Bir de bir tane de Muhammed bilmem ne adında biri ne demiş? Cinler benim emrimde. Ey kitapsızlar, utan be. Nerede senin cinin? Cinler senin babanın malı mıdır? Yarın öbür gün tarihte az kaldı. Muhammed Mehdi zor olduğunda seni o cinleri sende ayrılacak, Muhammed Mehdi'nin yanına gelecek. Hristiyanların da cinleri var. Şatanistlerin de cinleri var. Bugün şatanistler bütün şeytani cinlerini İslam alemine musallat ediyorlar. Sen neredesin? Senin cinlerin var.
Cinler sana aitmiş öyle mi? Yürü işine bak. Sen bir şey bilmiyorsun. Madem ki senin elinde cinler varsa sen niye Müslüman kardeşlerini kurtarmıyorsun? Hele bir kurtarsana. Bak satanistler bütün cinlerini Müslüman kardeşlerimizin içine salmışlar. 2023'e kadar onların dediklerine göre yani bir satanistler 2023'te bütün İslam'ı fethedeceğiz, bütün dünyayı fethedeceğiz diyorlar. Sen neredesin? Sen bana mı çatışıyorsun? Kitapsız diyorsun. Utan be. Sen ne biçim Müslümansın? Sahtekar. Kitapsız olan sensin. Senin hiçbir cinin de yok. Uydurma. Bir arkadaşım vardı, diyordu benim cinim vardı. E kardeşim hangi çeşit cinin var? E valla Rahmani cinler var, Yahudi cinler var. Valla diyor ifrit de var. E kardeşim senin o ifrit dediğin şeytandır. He, o da benim kudamımdır. O zaman sen üç dini mi oynuyorsun? Ben de ona dedim. Nasıl hoca dedi. Ya dedim senin elinde, yanına Yahudi cinler geliyor. He. Rahmani Müslüman cinler de geliyor. He. Şeytani cin de ifrit geliyor. He. O zaman sen ne yapmak istiyorsun? Senin dinin hangisidir? Valla ben de bilmiyorum. Çağırıyorum geliyorlar. Ya kardeşim böyle değil değil. Ya Yahudi olacaksın, ya Müslüman olacaksın, ya o ifritin yolunda olacaksın. Onlar boşuna sana gelmiyorlar. Tanımalısın. Kimlerdir bunlar? Ben ona o kadar ikaz ettim, dinlemedi. Rahmani cinlerin Rahmani hepsi Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bağlıdırlar. Hristiyanlar İsa'ya bağlıdır. Yahudiler Musevi'ye, Yahudi Davud'a, Musevi Musevi'ye bağlı. Onların da din alemi ayrıdır. Utanmaz. Ben sana kitapsız dedim mi? Sen kimsin? Bir de adı da kendini Muhammed Mehdi zannediyor. Sen kimsin? Sen asla Muhammed Mehdi değilsin. Ben burada seni protesto ediyorum. Türkiye'de ne kadar sosyal medyada kendini Mehdi zannedenler var ya, ben hepsini protesto ediyorum. Hepsi de hepiniz de sahtekarsınız. Çünkü zahirde arkanız kuvvetlidir. Nedir? Para var, cemaatler var. Cemaatlerin, şeyhlerin gibi konuşuyorsunuz. Yahut da kafada sakatsınız.
Kimileri cemaatler onları yönlendiriyor. Kimileri hocalar yönlendiriyor İstanbul'da. Kimileri de kendi kafalarına göre. Hepiniz bidatsınız. Çil yavrusu gibi dağılacaksınız. Kardeşim, Muhammed Mehdi ile basit bir insan değil. Eğer ki biz gerçekten Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onu seversek, onu sayarsak ve onun ahlakındaysak yalan konuşamayız. Kimsenin malını yiyemeyiz. Yalan konuşamayız. İftiralarla konuşamayız. Kendimizi büyük taslamayız. Nida gelmeden, Allah'ın emri gelmeden kendimizi Muhammed Mehdi diye ilan edemeyiz. Ya bugün 70 tane Muhammed Mehdi Türkiye'de çıkmış zahire. Ya sizi kim çıkardı? Allah mı? Hayır, haşa. Allah sizden uzaktır. Sizin üzerinizde herhangi bir işaret de yok ha. Yani öbür gün İstanbul'da birisine diyecek işte bu Muhammed Mehdi'dir. Kimse de demiyor hele bir bakalım. Bir cemaate demiyor hele bir bakalım. Onun üzerinde ne işaret var? Var mı? Yok mu? Korkuyorlar tabii. Zahirdirler ya. Para bol. Ha, hadi bize girelim bu işin içine. Valla kardeşim büyük depremler gelecek. 9, 8. Sarsılacaksınız. Çökeceksiniz. Ve esrileceksiniz. Kardeşim, Allah'ın diniyle oynamak ne demek olduğunu öğreneceksiniz. <coughs> Evet. Debbetül Ard. Kardeşim, Kur'an-ı Kerim'de Debbetül Ard adı geçiyor. Debbetül Ard da Allah'ın bir dostudur. Şifreli geçiyor. Debbetül Ard'ın şifresini hala da hiç kimse çözememiş. Debbetül Ard kimdir? Adı nedir? Hala da kimse çözememiş. Hele ben size bunu bir açıklama yapayım. Debbetül Ard yerde yaratılan canlı kimdir? Bak, bir elinde asa, bir elinde yüzük. Bak ne demek bu biliyor musunuz? Bu kimdir? Bir elinde asa, bir elinde yüzük ve Debbetül Ard.
Ve kafiri ve Müslümanı birbirine ayıran Debetül Ard bu kimdir? Biliyor musunuz? Allah'a en yakın olan Allah'ın dostudur. Allah onu çok sevmiştir. Ve Yüce Allahu Teala onu kainattan daha önce yaratmıştır. Debetül Ard bilgisayar, internet değildir. Debetül Ard bu Allah'ın ona verdiği bir lakaptır. Bir ünvandır. Şu anda kimi diyor ki valla Debetül Ard yerde çıkan bir canavardır. Biri diyor valla Debetül Ard çıkan internettir. Boş versenize bunu. Debetül Ard'ın elinde bir asa, bir yüzük. Nebi Süleyman'ın yüzüğü onun elindedir. Bak ha, bak bu şifreye bak.
Evet hocam, herkes kafasına göre bir şey konuşuyor.
Öyle olmaz ki. Hakikati meydana bak, yüzükte söz ediyor ha, bu şifredir ha. Bak yüzük ve Musa'nın asası bak. Demek ki Musa'nın hükmünü yapacak ve Nebi Süleyman'ın da hükmünü yapacak. Bak. O da peygamberdi, o da peygamberdi. Demek ki Debetül Ard da bir Allah'ın dostudur. Allah çok yakın biridir.
Evet.
Allah'ın çok sevdiği bir kuldur, bir abdir.
Canlıdır canlı.
Yerde yaratılmış.
Evet. Onu da suistimal ettiler.
Etsinler, Allah'a dert değil. Allah çok firavunları dağıttı.
Aslında Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet var aslında Mehdi ile alakalıdır. Sanki biraz şifreleme var. İşte bir de bazı alimler de anlamıyor tefsirlerden. Zaten kaybettirmek ister.
Ya kardeşim, iki çeşit Debetül Ard var. Biri kurta da Debetül Ard deniyor. Bir de Allah'ın en çok sevdiği o Debetül Ard var ya, Musa'nın ve Hz. Süleyman'ın yüzüğünü eline alacak, Musa'nın asasını eline alacak. O da Allah'ın göndereceği sadık bir dostudur. İşte bu şifre buradadır, kapalıdır ha. Bak bu Debetül Ard Allah onu çok seviyor. Bak Debetül Ard kaç harftir biliyor musun? 11 harftir. 11 sayısı da benim arkadaşım olan Muhammed Mehdi'nin elindedir. 11. Ya onun elinde 19, 99 da var. Biliyorsun 99 nedir?
Onların ismi değil mi?
Heh, bak elinde 99 da var. Bir yerde 18 var. Bir yerde de 81 var. Bir elde ha. Burada ha. Bak burada 18 var. Burada 81 var. Burada 11 var. Burada Muhammed adı var. Burada hangi yılda, hangi ayda, o ayın hangi gününde, hangi saatinde çıkacağına dair burada var. Hangi yönde, yani Güneydoğu'da çıkacağına dair Güneydoğu'nun işareti var. Güneydoğu'da hangi şehirde çıkacağına dair o şehrin de tanıtan bir sembol burada var.
O zaman beklemesinin sebebi
Göbekli Tepe'nin işareti de burada var. 4 tane peygamber geldiğine dair 4 kare ona gösterilmiştir. O 4 kare burada var. Cebrail'in karesi var. O Cebrail'in emrinde olan 6 tane doğaüstü gücü olan melek. Onların da 6'sı burada var. Ve Mikail'in emrinde de olan 6 tane doğaüstü gücü, o 6 da var. Hatta semada burçlar var ya Metin. Çetin, burç.
evet.
12 tane burç yok. Muhammed Mehdi rüyada ne diyor? 12, 12 bendedir. 12 burç onun emrinde olacak. Zahir olduktan sonra.
Evet.
12 tane burç var. Bak 12 burca bağlı bütün gezegenler de ona bağlıdır. Bütün takım yıldızlar da 12 tanedir. Bak Muhammed Mehdi rüyada kendi kendine diyor 12 bendedir. 12 biliyorsun nedir? 12 Samanyolu'ndaki 12 tane burçtur ha.
12, 7, 40 sayıları çok önemlidir.
Ha 40'lar. Bak bunu ben sana söyleyeyim. 30'lar, 30'lar, 30'lar. Bak. Muhammed Mehdi'nin bir diğer adı da dünya eksenidir ha. Batında. Rüya. Ona öyle söylenmiştir. Ya hani ne işareti var ne yok. Ben ne diyeyim ben ne diyeyim. Ancak benim gördüklerim. Bak burada güney, kuzey. Burada güneydoğu. Burada güneydoğuda bulunan bir şehirde bu işaret var. Diyarbakır'ın da bulunan o işaret. Aynı Diyarbakır'da onun elinde de var. Bak. Burada 18 var. Mesela ben onun elini görmüşüm ya. 18 var, 81 var. Ondan sonra 24'ler var. Ondan sonra 12'ler var. Ondan sonra 30'lar var. Hangi yılda, o yılın kaçıncı ayı ve o ayın hangi günü ve hangi saati çıkacağına dair hem batın hem rüya alemde Peygamberimiz ona tarih söylemiş hem de elinde var. Bir de ayrıca 18 tane de 19 tane fiziki işaret üzerindedir. He. Ha şimdi piyasada halli haram yaptılar. Orada çıkmış, burada çıkmış. Ele ben orada Mehdi. Ulan sen git be. Siz o Mehdi'nin ayağındaki çöpü olamazsınız.
O zaman Hz. Mehdi sadece değil de bir salih kul da olsa güzeldir. Yani ona da çalışmak da güzeldir.
Zaten Allahu Teala Peygamberimiz miraca giderken Allahu Teala Cebrail'e giderken, Mikail'e giderken, oraları görürken Allahu Teala miraçta Muhammed Mehdi'yi Peygamberimize gösterdi.
Bir de Diyarbakır'ın semasına geçerken de burada Cebrail dedi işte burası Diyarbakır. Peygamberimiz Diyarbakır'a dua etti. Ve hadisinde var Kara Amit'te Mehdi çıkacak demiş.
Yani o hadislerin Diyarbakır'ın aslında kutsallığı bütün dinler için kutsal bir yerdir.
He.
Bu daha önemli bir şey konuydu aslında.
Tabii tabii.
Evet hocam, Allah razı olsun. Teşekkürler.